Ferit. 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 Ferit beni duyuyor musun? Ferit. Ferit aç gözlerini. Ferit. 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 Ferit aç gözlerini Ferit. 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 Telefonum ver. Telefonum. Telefon. Bekle beni, tamam mı? Geliyorum. Geliyorum, bekle beni. Bekle. Bir Allah kulu yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Dur! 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 Allah kahretsin. Allah kahretsin ya.
Ayşe. Ayşe.
Yardım edin! Kimse yok mu?
Ayşe.
Yardım edin! Yardım edin! Ferit!
Ayşe. Oh. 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 Çok şükür.
Çok korktum. Çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum ben.
Ben de çok korktum Ayşe, seni yanımda göremeyince. İyisin değil mi?
İyiyim ben. İyiyim. Yaran kanıyor. Canın acıyor mu çok? Hastaneye gidelim hemen.
Yok.
Hemen hastaneye gidelim. Hadi gel.
Yok yok, küçük bir sıyrık sadece. Sen sakin ol. Sakin ol bakayım.
Emin misin?
Eminim. Sakin ol. Sen de iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim ben.
Tamam. Çok şükür. Ben seni doya doya yaşamadan bir yere gider miyim sanıyorsun ya?
Bırakıp gidiyordun ama beni.
Seni de götürüyordum ama.
Hiç komik değil.
Vallahi değil. Vallahi hiç komik değil. Madem birlikte yaşamayı beceremedik, bari birlikte ölelim dedik ha.
Kalp Yarası ATV'de.